Ne oldu, iyi misin? Ne oldu?
O kadar ballısın ki arılar dadandı. Ağzıma girdi bir tanesi de attım.
Arı mı girdi ağzına? Manyak mısın sen?
Tükürdüm tükürdüm, sıkıntı yok ya. Oyna kardeşim. Ya ne yapacak s-k kadar arı bana ya?
Çıkma.
Sen yenilmek için kaçıyor musun benden? Oyna.
Ben ne kaçacağım senden ya?
Yenildim demeyelim de incinmişsin diyelim sana.
Atları da oyna hadi.
Düşeş. Ne oldu Sarp Efendi? Şşş.
Ne oldu ya? Pencüse severler güzeli gencüse.
Hadi ya.
Aç elini. Şunu da elinize verelim. Düğme yaparsınız. Senin palton yanında mı?
Hı?
Mars'a gideceğiz ya, onun için soruyorum.
İyi değilim ha.
İyi değilsin tabii, onu diyorum ben sabahtan beri, sen burada sen kazan diye burada garip garip rollere büründüm ya. İyi değilsin tabii ki ya. Senin bir oyun bildiğin mi var ya? Ağlayacağım mı? Ağlayacağım. Ağla, ağlayacağım mı?
Nefes alamıyorum ben.
Aynen, ne oldu? Ne oluyor? Ne oluyor ya? Ne? Arı, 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 doktor! Doktor bir şey oldu. Doktor!
Tamam ya, iyiyim ben.
Nasıl iyisin bir halde? Bir göt gibi olmuşsun. Böyle iyi mi olur ama iğrenç gözüküyorsun.
Öyle değil ya.
İğrenç. Dilin öyle dilim var. Öyle dedim ya.
Piknik mahvoldu ya.
Kim?
Piknik mahvoldu.
Ya kim siker pikniği, boş ver, bir daha buluşuruz.